Buna dokunabilirsiniz arkadaşlar ve sensörlü olacak bu. Yani yakında yaklaştığınız zaman sensörlü çalışacak.
Başkanım korkmasın başkanım.
Ha şöyle mi bakacağız? Çalışırken mi?
Başkanım.
Ailelerin rahatlıkla gezip dinlenebilecekleri, stres atabilecekleri, sadece o değil tabii, gezi alanı değil burası. Bilgilenebilecekleri bir alan olacak inşallah bu park. Yani içerisinde her karışı, her yeri tamamen birebir ölçülendirilerek veya doldurularak bilgilenme sağlanacak. Hem bilim, hem sanat, hem tarih kokan güzel bir park olacak burası. Yani sadece bir gezi alanı, park alanı vesaire değil. Bilgilenme amaçlı. Dinozorlarla ilgili bilgilenecek, isimleriyle ilgili bilgilenecek, hangi çağda yaşadıklarıyla ilgili bilgilenecek. Diğer dinozorlar da geldiği zaman daha farklı bir ortam ortaya çıkacak bu dinozorların olduğu alanda. Maketlerin olduğu kısımda da öyle. Maketlerde de mesela bu maketler, daha doğrusu bu maketlerin bulunduğu bölgede 6 dille bilgilendirme yapıldığı için hangi tarihte yapılmış, kim tarafından yapılmış, orayla ilgili özellikler nelerdir, ilave özellikler nelerdir? Bu özelliklerle ilgili de bilgilendirme sağlanmış olacak. Masal kahramanlarının olduğu yerde de ortam canlandırması da var. Sadece masal kahramanı yok. En büyük dinozor tabii tarihte bu 8 aylık.
Bu en küçük dediniz biraz evvel.
Bu 8 aylık.
Artık 8 aylık bilmiyoruz da biz metrekare olarak da nedir?
Tarihte şöyle, tarihte yaşamış bütün dinozorlar bu parkın içerisinde var. 80 binde Devri Alem projesinin içerisinde var. 52'ye yakın, 52 civarında maketimiz var. Bunların yaklaşık 50 tanesi hareketli bu şekilde. En büyüğü de 12 metre yüksekliğinde, yani 4 katlı bir binanın yüksekliğinde, 45 metrede boyunda. Yani kuyruğundan kafasına kadar 45 metre hayal edin. Kuyruğundan kafasına kadar.
Dev bir bina gibi.
Büyük bir dinozor olacak. Yani şehir merkezinde belli bölgelerden belki görülebilir. Çünkü 4 katlı bir bina yapıyorsunuz buraya. 4 katlı bina şeklinde bir dinozor maketini yaptığınızı düşünün. Dinozor uyudu mu? Uykuya mı aldınız dinozoru? Sesini kıstınız. Tamam. Pinokyo dendiği zaman görebiliyorsunuz. Dolmabahçe Sarayı'nın önündeki saat kulesi. Ve parkın girişindeki taş kapıdan çıktıktan sonraki sağ tarafındaki restoran teras katındayız. Burada